Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftini durmadan takip ediyoruz. Siz de bu çiftimizi çok seviyorsanız bu kanalımızı mutlaka abone olmanız gerek. Arkadaşlar, sizlerin yorumlarınız ve abonelikleriniz bizlere çok destek oluyor. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Bu defa da sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin çift halinde birlikte olan fotoğraflarını bir araya toplayarak video halinde sizlere sunuyoruz. Arkadaşlar, lütfen videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, videomun altına yorum yazmayı ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir benim aboneliğimle ne olacak ki demeyin arkadaşlar lütfen. Çünkü hepiniz bizim için çok değerlisiniz. Sizlerin desteği bizleri daha çok video atmaya ruhlandırıyor. Arkadaşlar, lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Ama şimdilik ben gidiyorum. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın ve takipte kalın.